Sen kimsin peki Cengiz?
Aktörüm.
Kim köpeksin?
Dur abi, bir parçaya çalışıyorum bu ara, onu çalacağım.
Es ver, uzun uzun esler ver. Şey yapalım. Zaman da olsun, dizi çekiyoruz ya. <laughs>
Çok güzel bir sahne.
Gözlerinde bir güvercin uykusu, yüreğimde hep kaybetmek korkusu. Böyle bir aşk yaşamadım doğrusu. Ah çaykaram, gönül yaram, neredesin? Nerede olsan, kimde olsan bendesin.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın Cengiz. Ne düşünüyorsun bu konuda?
İki yaş daha büyüğüm.
Şu ana kadar ne yaptın?
İyiyim ben, hep aynı şeyler işte.
Bili cibili şak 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 şak.
Bizlik
Cibili şak şak.
Tamam tamam
Bu da kötü oyunculuk. Niye biliyor musun? <laughs> Bok gibi. Hadi sen de ver. Nasılsın sen de ver.
Ah çaykaram, gönül yaram, neredesin? Nerede olsan, kimde olsan bendesin.
Keseriz keseriz kurgularız.
Cibi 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 şak şak
Şak şak şak şak.
Bizlik aniya.
Altı yedi altı yedi.
Cengiz.
<laughs> Allah Allah. İstanbul'u fethettiğini düşünüyor musun?
Hayır.
Edebileceğini düşünüyor musun?
Kesinlikle.
Nereyi fethettiğini düşünüyorsun?
Yozgat. Son defa insem sana, hiç ağlamasam da son defa. Benim olsan, uyansam yanında. İnan peki.
Erdem götünü açtı kameraya. Paydos. <laughs> Abi ben böyle çalışamam. P S T V gibi uyandım.
Bir şey diyeceğim sana. Darbuka konusunda ne düşünüyorsun?
Dolaştım, sarmaşık Güllere dolaştım.
Uyumayın ulan!
Öptüm sevdim, helalleştim.
Hayalleşti.
Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle.
Kestik.
Aksiyon!
Sana pandik atarım. Yanında oynarım.
Dolma yaparım.
Tatlı tatlı konuşurum. Ne istersen yaparım.
Eyvah, kurguda hallederiz.
Brechtyen. Brechtyen yorum kattı.
Akıyor.
İyiyim, sen nasılsın?
Ya iyiyim ben.
Senden ne haber Cengiz?
İyi ben de. Ne haber? Aynı. Sen nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
Filmin adı bu. İyiyiz. <laughs>
I was born in İzmir.
Ne haber?
Filmi Dada çekmiş.